Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün sizinle ilaç ve sağlık sektöründeki 4 tane hissenin teknik görünümünü inceleyeceğiz. Dün gece yayınlanan kararla birlikte tabii sektörde biraz hareketlilik oluştu. Buna paralel piyasa değeri en büyük 4 hisseyi seçtik açıkçası. Deva, Ecilc, Selec ve Gen İlaç'a bakacağız. Deva'nın teknik görünümüyle bakalım. Hepsinin orta vadeli görünümünü izleyeceğiz. Kısa vadeli bir şey yapmıyoruz. Bu dönemde zaten kısa vadeli işlem yapmak için uygun bir ortam yok pek. Deva uzun süredir zaten bu gördüğünüz gibi bir yıllık bir grafik, 2 yıllık bir grafik neredeyse. Uzun süredir bu kanalın alt bandından kurtulamadı. Yani yatırımcıları çok uzun süre mevcut ortamda mutlu edemedi. Ama son 2 aylık işlemlere baktığımızda burada ciddi bir getiri elde edilmiş görünüyor. Özellikle Ekim ayının sonu itibariyle başlayan hareket burada 35 liralardan 60 liraların üzerine yerleşmiş. Bir sonraki bir üst kanalın orta bandı daha doğrusu çok hızlı test edilmiş 60 lira seviyeleri. Dün bu barın haberle birlikte dün buranın üzerine çok güçlü geçilmişti. Bugün yine çok yüksek yukarıdan açılış ve açılışın ardından bir yukarı hareket ve günün çoğunluğunu geri çekilerek geçirmiş Deva. Orta vadeli görünüme baktığımızda bu 60 bölgesi üzerine, yani bu kanalın en üst bandının üzerine kalıcılık önemli. Yani 60 lira burada kırılmadığı sürece orta vadeli görünümde bir bozulma olduğunu söylenemeyiz. Yani bu seviyenin altına gün kapanışı olmadığı sürece diyelim bu çizginin. Ancak kısa vadeli işlemler için de burada daha kısa periyot için daha doğrusu yön tayin edebilmek adına burada 61-65'in altına, yani bu dünkü mumun kapanış seviyesinin altına geçilmemesi, zaten bugün baktığınızda oradan tepki almış. Oranın hafif gerisinden tepkiye gelmiş. Bu seviyenin altına geçilmesi ivmeyi yavaşlatabilir ama orta vadeli görünümde bir bozulmaya yol açmaz. Sadece bekleme süresini uzatabilir. Bu seviyenin üzerine kalıcılıkla yarın tekrar yarın ve geride kalan dönemde tekrar kanalın üst bandı 71.50-72'ye doğru hareket devam edebilir. Ancak dediğim gibi aşağıdaki seviyelerin hareketin hızı, ivmesi adına takip edilmesine fayda var. Burada bakalım aylık seviyelerde ne diyor. Burada da 62.75 söylüyor. O seviyenin henüz altındayız. Ancak burada gün kapanışı izlemek gerekiyor. Zaten yukarı boşlukta açılmış, tekrar geri gelinmiş. Burada da yine bu bölge üzerinde 62.75, 61.65'ti. Bu banttan kurtulması halinde tekrar yukarı yön için pozitif olunabilir. Daha kısa periyotlar içinde. Eczacı ilaç'a bakıldığında Günlük grafiğini açalım Eczacı İlaç'ın. Bu zaten bunu haftalık teknik bültende de önermiştik. Haber açıkçası pozitif, biraz tesadüf oldu tamamen. Burada bu 30 lira üzerine yerleşilmesi oldukça pozitifti. Geçtiğimiz haftanın kapanışıydı bu. Pazartesi, salı, çarşamba. Burada ivme çok hızlı bir şekilde geçildi ve en üst bant olarak en üst kanalın üst bandı aşıldı. Burada hedef seviyelerimiz de aşıldı. 32.80'de 33 bölgesiydi. Ancak yüksek açılıştan sonra geri çekilme olduğunu görüyoruz. Eczacı İlaç tarafında da hepsinin yukarı yönlü açılıp geri çekildiğini görüyoruz. Yukarı yönlü hareketler kalıcı olamadı. Burada bu bölgeyi izlemekte fayda var. 32.80 seviyeleri buranın altına gün kapanışı olmadığı sürece burada yukarı yönlü seyir devam edebilir. Orta vadede 36.50'leri hedef olarak takip edebiliriz. Bu seviyenin altına geçilmesi görünüm işte ivmenin azalmasına, yani yükseliş trendinin ivmesinin azalmasını sağlayabilir. Doğru tabir edecek olursak eğer. Bu tarafta da bakacak olursak eğer Eczacı İlaç için. Burada pozitif seyir devam ediyor. 32.15 üstü ayın en güçlü bölgesi. Bu seviyeyi de bu şekilde izleyebilirsiniz. 32.15 üzerine kalıcılık geri çekilmeler burada kısa vadeli kalabilir diye yorumlayalım bu bölgeyi de. Yukarı yönde dediğim gibi 36.50'ler uygun hedef olarak takip edilebilir kısa vade için. Yani kısa vadeden kastım benim gün içi değil, saatlik periyotlar değil. Bunlara günlük baktığımızı hatırlatmakta fayda var. Selçuk Ecza Deposu'na geçelim. Selçuk Ecza Deposu da bugünkü harekette kanalın üst bandına yine çok güçlü bir temas edilmiş. 36 liranın üstü aşılmış. Burada görülen en yüksek seviye 36.60. Ancak yukarıda 36 üstüne kalıcı olamamış ve geri çekilmiş. Şu anda açılış seviyesinin de altında fiyatlanıyor Selçuk Ecza. Burada da yine baktığımızda orta vadeli kanalda yani iyi bir hareket gerçekleşmiş görünüyor. Geçtiğimiz hafta itibariyle burada da son birkaç haftanın geneli de aslında iyi endeksten ayrıştığını görüyoruz. Burada 31 lira kanalın alt bandı ama tabii buralara geri çekilmesi demek %10'luk bir aşağı yönlü hareket demek. Bu olumsuz olur. Burada daha kısa periyot için, yani buralar aslında ilk dirençte geçilmesi sebebiyle satış için uygun seviyelermiş. Bunu belirtmekte fayda var. 36, 36.05 seviyeleri. Çünkü bu temaslar genelde gördüğünüz gibi ilk temaslar geçilmiyor genelde. Yine burada da bakarsanız bu ters geliyor. Burada tekrar geçilip tekrar onay alınması, mesela şurası yeniden giriş için uygun bir seviyeymiş. 31 liralar, 30-31 bölgesi. Burada da ilk temasta satış için uygun olarak takip edilebilir. Bu taraftan bakalım Selçuk Ecza tarafına.
Evet, gördüğünüz gibi ivme kaybolmuş. 34.70 altında 32.45'lere kadar geri çekilebilir gibi görünüyor. Burada tekrar hızlanma için 34.70'e dikkat etmekte fayda var. 34.70 üzeri ayın en güçlü bölgesi. Aşağıda 32.46'nın kırılmaması gerekiyor. Kırılırsa uzun vadeli grafikte izlediğimiz o kanalın alt bandı olan 31 seviyelerine kadar geri çekilmeler normal karşılanabilir. Selçuk Ecza Selec tarafında. Son hissede Gen İlaç, Genil koduyla. Burada seanslık periyot açtım. Mum kullandık. Burada da baktığınızda harekete gördüğünüz gibi ilk temas geçilmiyor. İkinci temas burada kopuş var. Burada tavan olarak geçmiş bu bölgeyi. Kanalın üst bandında 1, 2, 3. gün kalamamış. Tekrar uzun bir bar, tekrar kalamıyor. Geri çekiliyor ve orta banttan destek alamayıp en alta kadar geri çekiliyor. Burada kalıcılığın sağlanması şu yataylık aslında tekrar yeni pozisyon almak için iyi bir dönemmiş. Buradan yine güçlü bir mumla kalkıyor, temas ediyor. Tekrar burada kanalın üstü artık 50 lira seviyeleri, 50 lira 50 kuruşlar önemli. Bu biraz daha mesela bugünkü tepkisi daha sınırlı kalmış gibi görünüyor. Boşluklu açılış. Bunlar iki seanslık bardır. Yukarıda 50 TL üstünde kalamamış burası. 50 lira 50 kuruş ilk etapta zor bir direnç, burası geçilirse kanalın yukarısı 55 liralara doğru hızlanabilir gen ilaç tarafı. Bu tarafta gen ilacı izleyecek olursak da bu tarafta biraz daha iyimser duruyor. 48.22 şu an biraz daha tabii geri çekiliyor ama 48.22 üstü kalıcılık ayın en güçlü bölgesi. Geri çekilmelerde 44.50 yer alıyor. Zaten o da kanalın az önce bahsettiğimiz o yatay bölümde şuraya tekabül ediyor. Buranın üzerinde dediğim gibi kanalın üst bandı 55'e doğru hızlı hareketler görülebilir. O da şu anki seviyeden %14'lük bir getiriye tekabül ediyor sanırım. 48.22 üstü gün kapanışı pozitif diyebiliriz gen ilaç tarafında da. Burada seçtiğimiz 4 hisseden anlatacaklarımız bu kadar. Teknik görünümlerini inceledik. Yine sizin incelememizi istediğiniz hisseler olursa yorum olarak da yazabilirsiniz. Müşteri temsilcinize ulaşarak sorarsanız daha hızlı da yanıt alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyoruz.